Sevgili evime ve aileme dönüp televizyon izlemek ne kadar güzel.
Umarım yavru kedimi fark etmez. Oh, fark etmedi. Canım benim. Ay, çok tatlısın.
Kızım, hayvan eve getiremezsin. Kuralları bilmiyor musun? Alerjim var kedilere. Hapşu!
Babacığım lütfen bizde kalsın lütfen. Ya onu çok hayal ediyordum. Bu çok haksız. Ya neden babam bu kadar kötü? Hiçbir zaman istediklerimi yapmıyor. Çok kızgınım. İşte hiç de benim yerimde olup anlamıyor hissettiklerimi. Ah, nasıl da güzel bir gün. Hadi gidip okula toparlanalım. Anneciğim, ne oldu bana?
Oh, hayır!
Ben babamla değiştim. Olamaz. Ah, bedenlerimizi değiştik. Baba hadi değişelim geride.
Hadi kızım. İşe yaramıyor.
Ah, belki de böyle dönmeliyizdir. Hayır, hiçbir şey değişmedi. Ah, ya bir fikrin var mı?
Acil çağrı, acil çağrı.
Hello. Dinliyorum. Ay, unuttum. Hadi konuş.
Bizde soygun var, hadi gelin. Ne yapacağım, ne yapacağım? Aa, baba.
Benim yerime işe gitmelisin. Hadi kıyafetlerini tak. İşte böyle harika. Hadi üzülme, başaracaksın. Endişelenme. Hadi git git. Aa, bense gidip dinleyeyim. Aa, çok havalı. Harika. Bakalım televizyonda ne var? <laughs> Çok eğlenceli. Kızım, okula gitmelisin aslında. Aman tanrım, bunu düşünmemiştim. Evet, uzun zamandır okulda olmamıştım. Merhaba çocuklar.
Seni gerizekalı. <laughs> Çok eğlenceli.
Kime gerizekalı söyledin sen? Sen de beni dinle, ne yaptın? Bir daha seni burada görmeyeceğim, anladın mı?
Oh, tamam, ben susmuştum ama bir şey söylemedim. Oh.
Ne söyledin?
Oh, özür dilerim, lütfen gidiyorum.
Harika. Çikolata ise bana kalacak.
Araba nasıl kullanılıyor ben bilmiyorum ki. Tamamdır, belki de buraya tıklayabiliriz. Hayır, belki buraya. Aa, neler oluyor? Aa, belki de buraya basmalıyım. Oh, hayır, olamaz. Bunu nasıl durdurmalıyım? Aa, olamaz, sireni açtım. Aa, gidiyoruz. Aa. Sanırım babamın arabasına çarptım. Ne yapacağım? <laughs> Ne yapmalıyım? Aa, tabii ya. Hadi ben bisikletimle gideyim. Evet, böylesi çok daha iyi.
Ne var burada? Beden dersi mi? Ay! Tamam, yeter. Görürsün şimdi ne yapabileceğimi. Daha doğrusu kızım. Hadi bakalım. Ay! Ne? Bu nasıl oldu? Yardım edin. Evet, tam gerekendi. Bu çok garip. Kim kaçtı? Herkes beni duysun. Okulda birisini görüyorum, şüpheli.
Dur, kıpırdama, yat ve bir şey söyleme.
Evet, şimdi ise sadece böyle bitireceğim. Evet, ben kazandım. Teşekkürler, teşekkürler.
Sıradaki. Ne bakıyorsun? Hiçbir şey, gülümseyin lütfen. Evet, böyle birkaç daha fotoğraf. Bence harika bir bakış. Ama biraz değiştirmelisiniz imajınızı bence. Evet, birkaç fikrim var. Bir dakika. Baksanıza burada ne kadar harika kıyafetlerimiz var. Evet, biraz böyle ışık ekleyelim ve mükemmel bir fotoğraf olacak. Hadi, çok daha iyi oldu. Evet, biraz daha hareket edin. Aa, sakin olun, rahatlayın. Evet. İşte böyle. Süper. İşe yaradı. Çok güzel. Tebrikler. Bence sizin en iyi fotoğraflarınız bu. Çok teşekkür ederim efendim. Bayıldım. Ah, çok iyiyim.
Bir dakika. Koşma.
Özür dilerim. Ha, beni kimse görmedi. Çok iyi. Şimdi öğretmenlerin odasına gireceğim. Tamamdır. Bakalım burada ne yapıyorlar? Kızım nasıl okuyor? İnanamıyorum. Bu ne böyle? Çok kötü. Böyle yürümeyecek. Şimdi her şeyi çabucak düzelteceğim. Sadece verileri kırmam gerekiyor. Evet. Bir dakika. Hazır. Böylesi çok daha iyi. Bana teşekkür edecek. Her şeyi yaptım. Okuldaki en iyi öğrenci onu yaptım. Ah harika. Çok gurur duyuyorum.
Anneciğim ne yapacağım? Acil haberler, bir yabancı bankayı soydu. Sokakları kapattık. Sakin olun hepiniz. Arkadaşım beni böyle sakla. Tamam, deneyeceğim. Ah hayır. Aman tanrım, ne yapacağım? Lütfen beni öldürmeyin. Hırsız bey, pes ediyorum.
Seni yakaladım.
Bir saniye. Aa, kim gıdıklanmaktan korkuyor? Kim korkuyor?
<laughs> Lütfen yeter, yeter gıdıklamayın.
Bugün kahramanımız bir banka soyguncusunu yakaladı. Tebrikler efendim. Böyle de devam edin.
Evet, yaşasın,
Özgürüm. Hey dur arkadaşım. Unuttun mu? Partimiz var.
No. Aa, ben gelemeyeceğim. Hayır, hayır lütfen. Parti mi cidden mi? Bu çok garip görünüyor. Onlar ne yapıyor? Aman tanrım, çok sıkıcı.
Merhaba, bu senin için.
Git buradan. Alerjim var. Ya ne var, ne yapıyorsun?
Hadi dans edelim. Bu çok eğlenceli.
Ay, ne oldu ona?
Vay be, Emma'mızı tanıyamıyorum.
Sonunda güzel bir havalı şarkı.
Ah, çok sıkıcı oldu ya. Babamın işi çok sıkıcı. Ne yapsam? Oo, eminim ki kıyafetlerini değişmeliyiz. Çok sıkıcı bunlar. Hepsi aynı, bembeyaz.
Harika bir fikrim var. Her şeyi pembeye boyayacağız ve daha fazla parıltı ekleyeceğiz. Harika. Artık ben güzelim. Kıpırdama. Nereye? Piu piu. Merhaba baba. Bugün soyguncu yakaladım biliyor musun? O böyle, ben de ona yaptım böyle.
Ya nasıl öğreniyorsun? Neden bu kadar kötü ders çalışıyorsun? O ne?
Bugün şehire bir göktaşı düştü. Söyleyin, kurbanlar var mı? Hiçbir şey söylemeyeceğiz.
Bir şeyler olabilir mi bundan?
Bir şey söylemeyeceğiz kadın. Aa, hayır, şimdi anladık neden bedenlerimiz değişti.
Biz böyle meteorun yanına gitmeliyiz ve her şeyi geri döndürmeliyiz. Dikkatli ol. Hadi gel. Kia! Ay!
Kim gıdıklanmaktan korkuyor?
Harika kızım. Al bakalım.
Vay canına, işte bu. Ulaştık, evet.
Sanırım bir şeyler oluyor.
Ha, kafam. Yaşasın. Ben kendi vücudumdayım.
Oley, ben de kendi başardım. Babacığım, seni çok seviyorum. Hadi koşalım buradan. İzlediğin için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz. Güle güle.